Merhaba arkadaşlar. İkinci bölüm olan Güneş Sistemi ve Ötesi Gök Cisimleri ile devam ediyoruz bu dersimizde. Bu dersimizde yıldızlar nasıl oluşuyor, yıldızların son evreleri nasıl gerçekleşiyor ve birkaç kavramı bu dersimizde öğreneceğiz. Sınırları çok büyük olan toz ve gaz bulutlarına bulutsu nebula diyoruz arkadaşlar. Nebulalar galaksiler kadar olmasa da devasa büyüklüktedirler. Aslında nebula veya bulutsu yıldızların parçalarıdır. Bir nebulada gazlar gelişigüzel bir şekilde dağılmıştır. Yoğunluğu fazla olan yerlerde kütle çekim kuvvetinin etkisi ile tanecikler birbirlerini çeker. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, tanecikler kütle çekim kuvvetiyle birbirlerine kuvvet uygularlar ve birbirlerini çekerler. Böylelikle de adeta, adeta kar topu gibi bir araya gelirler arkadaşlar. Daha sonra yıldızın yapısında en bol bulunan yüzde yetmiş iki oranında hidrojen atomu bulunuyor biliyorsunuz. Hidrojen atomları birleşerek helyum atomlarını oluşturmaya başlar. Yani hidrojen atomları helyuma dönüşüyor arkadaşlar. Bu olayın başlaması ile de tam bir yıldız olur ve etrafına ışık ve enerji saçmaya başlar. Bir yıldızın doğumu olarak kabul edilen bu oluşum milyonlarca yıl sürebilir. Dünyadan çıplak gözle görülebilen yaklaşık altı bin dolayında yıldız vardır. Yıldız oluşmasıyla birlikte enerji kaybetmeye başlar. Bu durum aynı zamanda yıldızın yaşlanmasının da başlangıcıdır. Kütle kaybetmeye başlar. Aşağıda yıldızın yaşam döngüsüyle ilgili bir poster verilmiş arkadaşlar. Burada e, posteri inceleyecek olursak arkadaşlar, yıldızımız eğer nebula arkadaşlar gaz ve toz bulutları oluşturuyor. Eğer yıldızımız küçük kütleli bir yıldızsa küçük yıldız, sonraki yaşam döneminde kırmızı dev, sonra gezegenimsi bulutsu ve yaşamını artık beyaz cüce, e, bundan sonra da bazı kaynaklar arkadaşlar siyah cüce olarak da verebiliyor. Buraya dikkat edin. Eğer yıldızımız büyük kütleli bir yıldızsa arkadaşlar, büyük yıldızımız süper dev, daha sonra koca yeni, buraya süpernova patlaması gerçekleştiriyor. Burada arkadaşlar ya nötron yıldızı, bir diğer adıyla pulsar, ya da arkadaşlar kara delik şeklinde yaşamını tamamlamış oluyor. Yıldızların bundan sonraki yaşam süreçleri yıldızın Kütlesine göre farklılık gösterir. Küçük kütleli yıldızlar ile büyük kütleli yıldızlar birbirinden farklı bir yaşam süreci izler. Burası bizim için önemli arkadaşlar. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü sorularda size yaşam süreçleri mutlaka sorulur. Burada arkadaşlar yıldızlarla ilgili bilgi vermiş. Yıldızlar ısı ve ışık kaynağıdır. Ee, bunu biliyoruz. Güneşimiz de e, yıldızdır arkadaşlar. Orta büyüklükte bir yıldızdır. Isı ve ışık kaynağıdır. Dünyamızın yıldızların şekli genellikle küreseldir. Bizler e, hep öğrenciyken arkadaşlar şöyle çizmişizdir yıldızları. Şöyle bir yapı şeklinde çizmişizdir. Aslında arkadaşlar yıldızlar bu şekilde değil. Şuradaki görseller gibi ne olmalı? Küresel olmalı, olması gerekiyor. Yıldızlar da arkadaşlar insanlar gibi. İnsanlar da nasıl doğuyor, işte büyüyor, gelişiyor ve ölüyorsa aynı şekilde yıldızlar da doğar, büyür, gelişir ve ölürler arkadaşlar. Ömrü biten dev yıldızlar şiddetli bir patlamayla parçalanır ve ortaya çıkan parçalar uzay boşluğuna dağılır. Yıldızların ortalama ömrü arkadaşlar on milyar yıldır. on milyar yıl bir yaşam süreci var. Kara delikler arkadaşlar uzayda bulunan ve ışığın dahi kaçamadığı çok güçlü bir çekim gücüne sahip olan kozmik cisimlere kara delik diyoruz arkadaşlar. Kara delik teleskop gibi fiziki gözlem aletiyle varlığı keşfedilmemiştir. Ancak etrafında meydana getirdiği etkiyle var oldukları anlaşılır. Çekim gücü çok fazla olduğu için ısı ve ışık her şeyi yutabilir arkadaşlar. Yani e, kesin kanıtlanmış bir şey yok ama e, içerisine her şeyi çektiği düşünülüyor. Evet, buradaki sorulara bakalım. Buna göre bulutsularla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Sınırları çok büyük olan toz ve gaz bulutlarına bulutsu denir. Aşağıda iki bulutsu örneği gösterilmiştir. At başı bulutsusu, kedi gözü bulutsusu. Şekillerinden dolayı bu isimler verilmiş arkadaşlar. Görünümleri ve görünümleri ve parlaklıkları farklı olabilir. Evet, doğru. Kendiliğinden ısı ve ışık yayarlar. Yanlış arkadaşlar, çünkü ne demiştik? Bulutsular yıldızlardan aldığı ışığı yansıtırlar. Yani onlar sayesinde görünebilirler. Kendiliğinden ısı ve ışık yaymazlar. Oluşturdukları yıldızların büyüklükleri farklı olabilir. Evet, farklı olabilir. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır.
Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bulutlar sıkışır ve yıldızların oluşumu başlar. Daha sonra yıldızın yapısında bulunan hidrojen atomları birleşerek helyum atomlarını oluşturur. Bu olayın sonucunda oluşan yeni yapı yani yıldız çevresinde ışık ve ısı yaymaya başlar. Bu oluşum milyonlarca yıl sürebilir arkadaşlar. Burada e, yukarıdaki metinde bir yıldız oluşum sürecinden bahsedilmiştir. Hangisine ulaşılamaz diye soruyor bize. Yıldızların çevrelerine enerji yaymasının nedeni yapılarındaki atomların birbirine dönüşmesidir. Evet arkadaşlar, burada e, hidrojen atomları birleşerek helyum atomlarını oluşturur ifadesi yer alıyor. Buna ulaşabilirim. Yıldızların yapısında farklı elementler bulunur. Evet, hidrojen ve helyum atomları bulunur. Bu ifade de doğru. Yıldızlar çevrelerine ısı ve ışık yayarlar. Burada zaten ışık ve ısı yaymaya başlar demiş. Buna da ulaşabilirim. Gelişmiş teknoloji ürünü olan bir teleskop ile bir yıldızın oluşumu bir gök bilimci tarafından gözlenebilir arkadaşlar demiş. E, bu ifadeye ulaşamam. Çünkü arkadaşlar bununla ilgili e, burada herhangi bir şey söylememiş. Bu oluşum milyonlarca yıl sürer. Gök bilimcinin buna ömrü yetmeyebilir. Yani o kadar uzun yaşayacağını düşünmüyorum. Evet, burada yıldızların özelliklerinden, sıcaklıklarına göre nasıl isimlendiriyoruz, takım yıldızları nelerdir? E, bunlarla devam ediyoruz. Biraz daha büyütelim. Kendiliğinden ısı ve ışık yayabilen küresel şekilli gök cisimlerine yıldız diyoruz arkadaşlar. Yıldızların yaydığı ışınlar dünyadan bakıldığında titreşimli görünür. Yıldızların titreşimli görünmelerinin sebebi dünyadan çok uzak olmaları ve atmosferin bu ışınları etkilemesidir. Burada görselde arkadaşlar baktığımızda uzayda güneşten elli kat daha küçük ya da bin kat daha küçük büyük, bin kat daha büyük yıldızlar vardır. Bu yıldızlar dünyaya çok uzak oldukları için titreyen nokta şeklinde görülürler. Bu nedenle ısı ve ışıklarından faydalanılmaz. Sıcaklıklarına göre yıldızlar ise arkadaşlar bir yıldızın sahip olduğu renk bize onun sıcaklığı hakkında bilgi verebilir. Baktığımız zaman arkadaşlar aslında şöyle bir yanılgıya düşüyor öğrenciler. Kırmızı sıcak olmayı temsil ediyor gibi düşünüyorlar ama bu e, yanlış bir düşünce. Yıldızlarda arkadaşlar kırmızı soğuk yıldızlar, beyaz veya mavi yıldızlar ise beyaz veya mavi renkteki yıldızlar ise sıcak, yüksek sıcaklıktaki yıldızlar, sarı ve turuncu olanlar ise arkadaşlar orta sıcaklıktaki yıldızları temsil ediyor.
Bir de takım yıldızı dediğimiz ifadeler var arkadaşlar. Gökyüzünde bir arada bulunan yıldız gruplarına takım yıldızı diyoruz arkadaşlar. Takım yıldızlar farklı özellikte olmalarına rağmen kümeymiş gibi görünen yıldızlardan oluşur. Burada e, birkaç yıldızın arkadaşlar birleştiriyorlar ve bunu bir şeye benzetiyorlar ve o ismi veriyorlar. Burada mesela büyük ayı takım yıldızı, şurada küçük ayı takım yıldızı. Takım yıldızlara görünümleri nedeniyle eski Yunan ve Romalılar tarafından hayvanların, çeşitli nesnelerin ve ünlü kişilerin isimleri verilmiştir. Aynı zamanda günlük hayatta kullandığımız burç isimleri olarak bilinen Koç, Boğa, İkizler, Yengeç, Aslan, Başak, Terazi, Akrep, Yay, Oğlak, Kova, Balık, bunlar birer takım yıldızı isimleridir arkadaşlar. Burada e, yanlışa düşme diye bir uyarıda bulunmuş bize. Kutup yıldızı, küçük ayı takım yıldızının kuyruk ucundaki en büyük ve en parlak yıldızdır. Daima kuzeyi gösterdiği için eskiden beri yön bulmada kullanılır. Gökyüzüne baktığınızda arkadaşlar en parlak yıldız kutup yıldızıdır ve yönü daima kuzeyi gösterir arkadaşlar. Gökyüzünü e, incelemenizi tavsiye ederim. Ben gökyüzüne baktığımda en parlak yıldızı buluyorum ve yönünün kuzeyi gösterdiğini e, biliyorum. Ejderha, çoban, kuzey tacı, Orion bilinen takım yıldızlarına örnektir. İsim olarak bunları bilmeniz önemli arkadaşlar. Bazen şekil olarak da sorabiliyor. E, takım yıldızı mı e, veya işte galaksi ismi mi, bunları sorularda sorabiliyorlar. O yüzden şu ifadeler burada önemli: Ejderha, çoban, kuzey tacı, Orion, avcı bilinen takım yıldızlarına örnektir. Takım yıldızlar gökyüzü gözlemlerini kolaylaştırmaktadır. Geçiyorum. Burada e, buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Aşağıda büyük ayı takım yıldızının günümüzdeki ve bin yıl önceki görünümü verilmiştir. Hangisine ulaşılabilir? Takım yıldız içindeki her bir yıldızın dünyaya olan uzaklığı eşittir. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Buradaki yıldızın dünyaya olan uzaklığıyla şuradaki yıldızın dünyaya olan uzaklığı aynı olamaz. O yüzden bu ifadeye ulaşamam. Gitti.
Yıldızların birbirine gö- göre olan konumlarının değişimi çıplak gözle fark edilemez. Evet arkadaşlar, bu ifade doğrudur. Yani burada yıldızın birbirine olan konumuyla şuradaki konumu çıplak gözle fark edilemeyecek kadardır arkadaşlar. Bugün görülebilen yıldızların tümü geçmişte de görülmüştür. Yani e, burada bununla ilgili herhangi bir bilgi olmadığı için buna ulaşamam. Yıldızların yaşamları sonsuza kadar devam edecektir. Yanlış arkadaşlar. Ne demiştik? Yıldızlar da insanlar gibi doğar, büyür, gelişir ve ölür demiştik. O yüzden cevabımız B seçeneği olur. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Yapılan gözlemler sonucunda K ve L yıldızları aynı görüntülenme şekliyle aşağıdaki gibi fotoğraflanmıştır. Yıldızların büyüklükleri eşittir. Kesinlikle doğrudur diye soruyor arkadaşlar. Ben burada resme baktığımda arkadaşlar büyüklükleri eşit gibi görünüyor ama e, bunu tam olarak bilemem. Yani bu görüntü beni aldatabilir. Büyük, yani belki uzaktan e, baktım birisine, diğerine uzak, e, yakından baktım. Hani eşitmiş gibi göründü. Bunu e, söyleyemem. Yıldızların sıcaklıkları eşit değildir demiş. Evet, buna ulaşabilirim arkadaşlar. Bu mavi bir yıldız, bu kırmızı bir yıldız. Mavi olan sıcak demiştik. Kırmızı olan soğuk demiştik. Yıldızların fotoğrafının çekildiği yere uzaklıkları farklıdır demiş. E, bu olabilir dedik arkadaşlar ama kesinlikle diye sorduğu için bu ifadeyi de alamam. Yani cevabı Bursa. Uzayda uzak, uzaklıklar çok büyük olduğu için mesafelerin metre veya kilometre birimleri ile ifade edilmesi zor olur ve uzunluk birimi olarak ışık yılı birimi kullanılır arkadaşlar. Mesela biz e, uzunluk birimini söylerken işte Bursa'yla e, Bolu arası yani e, altı bin kilometre uzaklıkta diyebiliriz, değil mi? Ama uzayda uzaklıklar çok büyük olduğu için bunu kilometre cinsinden ifade edemiyoruz. Uzunluk birimi olarak ne diyormuşuz arkadaşlar? Işık yılı kullanıyoruz. Bir ışık yılı ışığın boşlukta bir yılda aldığı yol kadardır. Işık yılı zaman birimi değil, uzunluk ölçüsü birimidir. Burası çok çok önemli arkadaşlar. Yıl deyince sanki zamanmış gibi geliyor öğrencilere. Sorularda burayı yanlış yapıyoruz. Buraya dikkat. Bir ışık yılı dokuz milyon kilometre gibi ifade edebiliriz. Şurada rakam değeri var. Size bu sorulmaz arkadaşlar. Kilometre cinsinden sadece siz ışık yılından uzunluk ölçüsü olduğunu bilin. Ve neler arasında kullanılıyor arkadaşlar? Gezegenler arasındaki mesafeler, uzaklık e, ışık yılı olarak ifade ediliyor. Galaksiler, yıldızlar, bulutsular, gezegenler ve uyduların bir araya gelerek oluşturdukları topluluğa gökada ya da galaksi diyoruz arkadaşlar. Uzayda farklı boyut ve şekillerde milyonlarca gökada olduğu keşfedilmiştir. Bulutsuz ve ayın görünmediği bir gecede kuzeyden güneye doğru kuşak şeklinde görülen yıldız topluluğuna Samanyolu galaksisi denir arkadaşlar. Güneş sistemimiz Samanyolu galaksisinin içerisinde bulunuyor. Bunu mutlaka bilmelisiniz. Fotoğraftaki yıldız Güneş'e en yakın yıldızlardan biridir. Alpha Centauri adı verilen bu yıldız Dünya'ya dört nokta dört ışık yılı uzaklıktadır arkadaşlar. Güneş'e en yakın yıldızlardan biri Alpha Centauri. Buraya e, dikkat edelim. Bazı sorularda bu karşınıza çıkabilir. Galaksiler de gezegenler gibi dönmektedir. Fakat galaksilerin dönme hızı gezegenlere göre daha yavaştır arkadaşlar. Gökadalar sarmal, çubuklu, sarmal, e, pardon. E, gökadalar sarmal, çubuklu sarmal, eliptik ya da düzensiz şekillerde olabilir arkadaşlar. Baktığımız zaman şu şekilde sarmal, çubuklu sarmal, sanki böyle düz ve sarılıyor gibi, eliptik ve düzensiz arkadaşlar. Dünya Samanyolu gök, gök adasında bulunur. Burası önemli bizim için. Yine söylüyorum. Siz de altını çizebilirsiniz ya da renkli kalemle işaretleyin. Samanyolu gök adası şek Samanyolu gök adası şeklinde bir gök adadır. Samanyolu nasıl bir gök adadır arkadaşlar? Sarmal şeklinde bir gökadadır. Bir diğer sarmal, sarmal gökada da Andromeda'dır. Eliptik şekilde olan gökadalardan en bileni ise Sombrero Gökadası'dır. Bu da bazen sorularda soruluyor arkadaşlar. Burayı da e, bilmenizde fayda var. Eliptik şeklinde olan gökadalardan en bileni ise Sombrero Gökadası'dır. Evren kavramı arkadaşlar, gökadaların da içinde yer aldığı gök cisimlerinin tümü aralarındaki boşluklarla birlikte evren olarak adlandırılır. Dünya dışındaki evren parçasına ise uzay diyoruz arkadaşlar. Dünya dışındaki evren parçasına uzay diyoruz. Ee, bazen arkadaşlar bunları görsel olarak sorabiliyorlar. Bazen bu şekilde sorulabiliyor arkadaşlar. Şu şekil olarak bunu bilmeniz önemli. Dünyanın dışındaki evren parçasına biz uzay demiştik arkadaşlar. Dünya, güneş, Samanyolu, uzay, evren. Burada en büyük yani en kapsamlı olan evren, sonra uzay, Samanyolu, güneş ve dünya. Biliyorsunuz güneş neredeydi? Güneşimiz, pardon, dünya, Samanyolu gök adasında bulunuyor. Samanyolu gök adası sarmal yapılı bir gök adaydı arkadaşlar. Şu şekli e, çizebilirsiniz defterinize veya bu şekilde e, kitabınızın kenarında çizebilirsiniz. Gökbilimci Edwin Hubble arkadaşlar galaksilerin hem birbirinden hem de dünyadan uzaklaştığını keşfetti. Bu sayede evrenin oluşumunda günümüze kadar sabit kalmayıp sürekli genişlediğini ispatladı. Şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar, bir balonu şişiriyorum, yani üzerine nokta koyuyorum. Bu noktalar, iki tane nokta koyduğumda şişirdikçe şişirdikçe arkadaşlar o noktalar birbirinden uzaklaşıyor. İşte Hubble da demiş ki evren bu şekilde hani e, hem birbirinden hem de dünyadan, galaksiler birbirinden hem de dünyadan uzaklaşıyor, sabit kalmıyor şeklinde ifade etmiş. Büyük patlama Big Bang teorisi ise arkadaşlar evrenin yaklaşık on üç nokta yedi milyar yıl önce aşırı yoğun ve sıcak bir noktadan büyük bir patlama ile meydana geldiğini savunmaktadır. Dünyamız uzayda Samanyolu gök adasının içerisinde yer alan Güneş sisteminde Güneş'e en yakın üçüncü gezegendir arkadaşlar. altıncı sınıfta öğrenmiştik. Güneş'e yakınlık sıralamalarına göre gezegenleri sınıflandırdığımızda Dünya Güneş'e en yakın üçüncü gezegen olarak yer alıyor.
Buradaki etkinlikleri yapalım birlikte. Aynı takım yıldızında bulunan yıldızların dünyaya olan uzaklıkları eşittir demiş arkadaşlar. Burada ifade yanlış olur. Dünyamıza yüz ışık yılı uzaklıktaki yıldızlardan bile ışık gelebilir demiş arkadaşlar. Onlardan, onlar dünyadan çok fazla uzakta olduğu için onlardan ışık, dünyamıza yüz ışık yılı uzaklıktaki yıldızlardan bile ışık gelir. Buradaki ifade doğru oluyor arkadaşlar. Az önce e, ifadeyi yanlış dedik ama ışık gelebilir. En yakın iki yıldız arasındaki mesafe bir ışık yılı olarak kabul edilir demiş. Yanlış arkadaşlar. En yakın iki yıldız arasında değil, e, aradaki mesafenin çok uzun olması gerekiyor. Hatırlarsanız rakamı e, çok uzun olduğu için ifade yanlış olur. Bir gök adanın içinde yıldız bulunur ama bulutu bulunmaz demiş. İfade yanlış olur arkadaşlar. Bulutsu nedir? Yıldızın doğum anı değil miydi? Başlangıç anıydı. O yüzden o da bulunur. İfade yanlıştır. Dünyanın uzaydaki adres bilgileri içinde Samanyolu ifadesi de yer alır arkadaşlar. Doğru. Dünya ne demiştik arkadaşlar? Dünya Samanyolu adasının içerisinde yer alır demiştik. Samanyolu galaksisi düzensiz galaksi türleri içerisinde yer alır. Yanlış arkadaşlar. Sarmal yapılı demiştik Samanyolu galaksisi için. Evren uzaydan, uzay galaksilerden daha büyük alanları ifade eder. İfadeye bakma, baktığımız arkadaşlar, evren uzaydan, uzay galaksilerinden daha büyük alanları ifade eder. Evet, en kapsamlı olan evren de burada ifade doğru olur. Evrenin nasıl oluştuğu günümüzde kesin olarak bilinmektedir. Yanlış arkadaşlar, bazı teoriler ortaya atılmıştır ama kesin olarak bir şey söyleyemiyoruz. Buradaki etkinlikleri eğer siz de yapmadıysanız arkadaşlar e, yapabilirsiniz. Kitaplarınızı işaretleyebilirsiniz yani. Yıldızlar, bulutlar, gezegenler ve uyduların bir araya gelerek oluşturdukları topluluğa gök adı diyoruz arkadaşlar. Gök adalarının da içinde yer aldığı gök cisimlerinin tümü aralarındaki boşlukla birlikte evren olarak adlandırılır. Çevresine kendiliğinden ısı ve ışık yayan gök cisimlerine yıldız denir. Burada arkadaşlar e, tanımlarını vermiş, bize benzetmenin en uygun olanını soruyor. Burada bakacak olursak arkadaşlar Şimdi e, evin odaları, ev odalardaki lambalar olarak ifade etmiş. E, yıldız yani parlak bir şeydir, değil mi arkadaşlar? O zaman odalardaki lambalar parlak olduğuna göre ben yıldızı odalardaki lamba ya da odadaki lamba, evdeki odalar olmaz. Yani ben burada C ve D şıklarını eledim. Evren en kapsamlı olandı. Baktığım zaman arkadaşlar ev ve odadaki eşyalara ev daha kapsamlıdır, öyle değil mi? Onun içinde ise ne vardır? Evin odaları vardır. Evin odalarında ise neler vardır? Her birinde lambalar vardır. Yani cevabım A şıkkı olur. Buradaki soruları arkadaşlar kendileriniz, kendiniz yapabilirsiniz. Anlamadığınız herhangi bir şey olursa yine bizlere sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşürüz.